Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci mevkıf, ikinci mefas, ikinci temsil. Şöyle yapalım. Bu namazlardan sonra tesbih, tesbihten evvel mi? Tesbihten de sonra.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Evet, o on bir kelimelik bir cümle var.
La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Ee, Üstad işte onun
Lehul mulku yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemutu biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Değil mi?
bu on tane oldu.
Tabii.
Bir tane daha var.
La ilahe illallah ve ileyhil masir.
Güzel.
Aynen öyle, on bir kelime.
Dönüş ona dedin ya.
Dönüş sana. He.
Orada da o mana var ya.
Anladım.
Orasını okuyalım.
İnşallah.
Yani oradan bir tane kelime okuyacağız.
İnşallah.
Lehül mülk kelimesi aşağı yukarı dört beş sayfa tefsir etmiş Üstad.
Evet, mülk, mülk onundur.
Evet, lehül mülk nedir? Le, mülk onundur. Onundur. Biz de onun mülkünde çalışıyoruz diyor, değil mi?
İnşallah.
Dördüncü, bu şeyin lehül mülk kelimesinin yedi tane fıkrası var.
Evet.
İbaresi var.
Evet.
Yediye bölmüş onu. Her bir ibarede farklı manalar var. Burada Cenab-ı Hakk'ın mülkünün hepsi güzel. Hepsi harika ve mucize. Burada da sanatı söyleyecek buradaki ibarede. Dördüncü ibare. Dördüncü kelime lehül mülk zaten. Biz de bir tek ibare okuyalım. Arabi bir ibare bu. Sanatuhu fi zak ila ahir ibaresidir. Meali şudur ki, yani lehül mülkün yedi tane Arabi ibaresinden bir tanesinin meali şudur ki, Sani Zülcelal'in, şimdi biraz kelimeler farklı fakat bazı mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için çok isimleri var Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın.
Ahmet, Mehmet, Muhammed, Mustafa gibi.
Tabii. Mesela sallallahu aleyhi e, ne, nedir? Ekrem. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyoruz.
Resul-i Ekrem Aleyhisselam.
Bu da peygamber mi diyor.
Hmm.
Yani çok değişik farklı şeyler var. Bunları yani Risale-i Nur'daki ifadeler, ibareler böyle farklı farklı fakat çok manalar ifade ediyor. Yani onun ayrı bir cümlede bulunmasıyla orada hemen mana değişiyor. Bunun gibi çok kapsamlı yani. E, Risale-i Nur aynı zamanda Kur'an'ın usulü, uslubuyla yazılmış. Uslup çok farklı bir şey. <laughs> Şimdi Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği hakikatleri ve manaları tam anlayabilmek için Kur'an'ı bir uslup lazım şeye, Risale-i Nur'a. Ta ki oradaki ifade edilen tam aktarabilsin. Yani oradaki hakikat veyahut da mana eksilmesin, fazlalaşmasın da. Onun için burada bu kelimeler kullanılmış. Arapça çok zengin bir dil. yedi yüz elli bin kelime var.
yedi yüz elli bin kelime maşallah. Hı hı.
Tabii. Meali şudur ki Sani Zülcelal. Sani ne demek? Sanatkardan geliyor yani. Nasıl bir sanatkar? Allah'ın Celali ve Cemali isimleri var.
Celal sahibi.
Evet, Celali olan, yani celal sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın sanatı, alemi ekberdeki, bu büyük alemdeki sanatı o derece manidardır ki, manidar yani çok manalar ifade ediyor ki, o sanat bir kitap suretinde, o sanat bir kitap suretinde tezahür edip, ortaya çıkıp görünüp, kainatı bir kitabı kebir hükmüne getirdiğinden, kainatı da büyük bir kitap hükmüne getirdiğinden <clears throat> o sanat ve ondaki değerler, kıymetler, <clears throat> manalar bir kitap suretinde tezahür edip kainatı büyük bir kitap haline getirip hükmüne getirdiğinden aklı beşer, beşerin aklı, insanların aklı hakiki fenni hikmet kütüphanesini, hakiki olarak fenni hikmet kütüphanesini, yani hikmet sahibi, ilim yani bu, Hakim isminin iktiza ettiği manalar var. Ve Rahman ve Rahim isimlerinden sonra en fazla görünen bir isim.
Bu bir fen, hikmet feni, yani insanların kainattaki kanunlardan çıkarmış olduğu ilim, fen ilmi. Bu fenni hikmet kütüphanesini, kütüphane gibi o alimlerin şeyleri zaten kütüphane. Fenni hikmet kütüphanesini ondan aldı. Nereden? Kainat kitabından aldı. O büyük olan kitabı kebir hükmüne getirdi. Aklı beşer de hakiki olarak fenleri veya fen kütüphanesini ondan aldı diyor.
Dünyayı bir kitap haline getirdi.
Tabii kainatı hatta.
Tabii fen, oradaki kanunları da fen olarak insanlar
Ha, oradaki kanunlar, yani oradaki kanun bir iş yapmıyor. Orada bir nizam, intizam görünüyor ve bu nizamı, intizamı koyanın bir düsturu var orada. O düstur kanun. Ona ittiba edip icraatı yapman lazım. Yani Allah'a ben iman ettim kafi gelmiyor. Geçenlerde söylemiştik. Yani o imanın gereği lazım. Ameli salih lazım. Yani iman nasıl belli olacak? Geçen gün bir hoca anlatıyor. Çıkamadı işin içinden.
İmanı anlatma arzu yani.
Ya işte inanmak lazım diyor. İmanda dereceler manasına çoktur diyor böyle. Ama imanın bir şeyi yoktur dedi yani böyle anlaşılan tarafı. Olmaz olur mu ya? Yani her şeyin bir ifade ettiği bir mana var. Bir şeyden haber veriyor. Bir alem yani. Aynı.
Hmm.
Değil mi? Ezanı Muhammed'i, minareler, selam, besmele. Bunlar şairden yani. De, tabii.
İslam şairi.
Yani İslam'dan, dinden, imandan, Kur'an'dan, Allah'tan, ahiretten <clears throat> haber veren kelimeler bunlar, cümleler veyahut da. Yani iman varsa namaz da var.
Evet.
Birinci derecede. Çünkü namaz bütün kainatla insanı nispet ediyor, bağlıyor yani. Kainatta bir nizam, intizam var. Kim koymuşsa o nizama, intizama uyuyor. Yani ittiba ediyor, tabi oluyor. Ettehiyyatü lillah diyoruz mesela. Ya Rabbim onların itaatleriyle yapmış olduğu ubudiyeti veya ibadeti kendi namıma sana takdim ediyorum diyor her bir insan namaz teşehhütte. Demek ki kainatı bir kitap, büyük bir kitap hükmüne getirdiğinden aklı beşer de hakiki fenni hikmet kütüphanesini ondan aldı ve ona göre yazdı. Oradaki kanuna göre yazdı. Görünen fiillere göre yazdı.
O yazılanlar, o fiiller de isimlerin tecellileri, ifade ettiği manalar. Aslında çok kolay da tabii e, Risale-i Nur biraz ya o üslupları, bu biraz evvel ifade ettiğim şeyleri bilirse o zaman istifadesi de çok oluyor. Değiştirmeye kalkarsa olmuyor. Bazı kitapların altlarında o kelimenin şeyini yazmış. Ne manaya geldiğini yazmış. Ama o kelime onun yazdığı manada olmayabilir. Veyahut da tam zıddı da olabilir. Çünkü öyle kelimeler var ki Arapçada Türkçe olarak altı yedi tane hatta on tane karşılığı olan bir kelime o. Hangisini koyacaksın? Hangisini koyacaksın? Oradaki ismin iktiza ettiği hangisi ise onu koyacaksın. Yoksa yanlış olur. O zaman biz yanlış ifade etmiş oluruz Allah'ın o tecellisini. O zaman sorumlu oluruz veya başkasını yanlışa götürürüz. Evet, demek ki aklı beşer hakiki fenni hikmet kütüphanesini ondan aldı ve ona göre yazdı. Ve o kitabı hikmet, o hikmet kitabı o derece hakikatla bağlı. Bak, hakikatla bağlı. E, nerede kaldık?
Hakikatla bağlı.
Kitabın e, hakikatla bağlı yukarıda. O derece, yani o kitabı hikmet, o hikmet kitabı o derece hakikatla bağlı ve hakikattan medet alıyor. Ki büyük kitab-ı mübinin bir nüshası olan Kur'an-ı Hakim, bir nüshası, bir sayfası olan Kur'an-ı Hakim şeklinde ilan edildi. Şimdi kainat bir kitap gibi, kitabı ilk, ilk baştan kim tercüme ediyor? Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Kerim yani. O tercüme ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onu açıklıyor. Kur'an diliyle açık.
Evliyalarda, evliyalar, velizatlar.
Efendim? Onlar şey yapamaz. Yani bütün hepsi noksandır yani şeyleri, tefsirleri.
Anladım. Şimdi Peygamberimiz açıklıyor. Peygamberimizden sonra Üstad bugüne lazım olanları açıklıyor.
Ya tabii, tabii öyle de yani hakiki müfessir, Kur'an'ın hakiki müfessiri ve kainat kitabını okuyan Kur'an'daki o ifadelerin müfessiri, tefsiri edeni yalnız Peygamber Aleyhisselam.
Hı hı. Hı hı.
Herkes ondan ders alıyor ne kadar alabilirse.
Evet.
İlmine göre, imanına göre, çalışmasına göre, gayretine göre
Ondan aldıktan sonra tefsir ediyorlar.
tefsir ediyor ve tefsirin de yazılırken kaideleri var.
Evet.
O kaidelere uyulmadığı zaman bütün alimler onu kabul etmiyor zaten.
Evet.
Herkesin ortak bir istifade yeri var. Yani bunlar kim söylemiş, kime söylemiş, hangi makamda söylemiş, kime ne zaman söylemiş.
Nerede söylemiş? Ne zaman söylemiş? Tabii.
Yani bunlar tutmazsa birbirini oradaki şey e, yerini bulmuyor o mana, o hakikati ifade etmiyor yani.
Eksik kalıyor.
Evet, demek ki insan e, hem nasıl ki kainattaki sanatı, kemali intizamın sanatı, yani nasıl ki kainattaki sanatı kemali intizamından o kadar mükemmel intizamlı ki o kitap şekline girdi. En güzel yerde kaldık.
Evet.
Hı hı.
En güzel yerde.
Geliyordu yani.
Aleykümselam, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Demek ki bu büyük Kitab-ı Mübin'in bir nüshası olan Kur'an-ı Hakim şeklinde ilan edildi. Hem nasıl ki kainattaki sanatı kemali intizamından, yani mükemmel böyle bir intizam nizamdan kitap şekline girdi. Allahu Ekber. Aynı yerde.
Hı.
Buyur abla.
Abi bize banyonun şeyi var ya, şefenin çeşmesi var mı?
Bizde.
Yan tarafta.
Tamam, onu yan tarafta Japon'a sor onu.
İki dükkan yanında.
Burada av balık malzemesi burası.
Hem nasıl ki kainattaki sanatı kemali intizamından kitap şekline girdi.
Hı.
İnsandaki, bak burası çok önemli, İnsandaki e, sıbgatı ve nakş-ı hikmeti dahi hitap çiçeğini açtı.
Hı.
Alo. Sağ ol abicim, sen nasılsın?
Burasını duymayacak. Burada sıbgat kelimesini kullandı.
Hı.
Çok şükür bir yaramazlık yok.
E, kitap şekline girdi. İnsandaki sıbgatı, o boyayı ve nakş-ı hikmeti dahi hitap çiçeğini açtı.
Burçin çalışıyor işte. İşe.
Yani?
Yani muhatap oluyor.
Tabii. Devam, devam Edirne'de.
Konuşuyor yani.
Ha.
Hitap edebiliyor.
Yok şey çıkmadı.
İnsan mı?
Dün eksper geldi.
Gelecek.
Hı.
Nakş-ı hikmeti dahi hitap çiçeğini açtı.
Şey çekmedi.
Yani o sanat o derece manidar ve hassas ve güzeldir ki o makine-i zihayattaki,
Belli olacak dedi. Yani. Yok yok çıkmadı. Ay, şey bekledim. Eksper bekledim şimdiye kadar. Dün geldi eksper.
Hı.
o zihayat makinedeki cihazatı fonograf gibi nutka geldi.
Dün gördüm fotoğrafını anlattım. Tamam dedi. İşte size haber İşte dün de o zaten. Bugün de yarın haber çıkar diye düşünüyorum.
Konuşmaya başladı. Kim konuşuyor?
İnsan.
İnsan.
Allah'la.
Herkes de
Herkes.
Yok canım.
bakıyor, görüyor,
Hayır hayır vazgeçtim. Ararım ben seni böyle böyle vazgeçtim.
orada bir fikir yürütüyor, düşünüyor, mütalaa ediyor, başkasıyla istişare yapıyor vesaire.
Hı.
Haber gibi ben.
Bugünkü bizim halimiz gibi.
Manidar ve hassas ve güzeldir ki o makineyi zi hayattaki cihazatı, o cihazlar
Tabii şimdi bakalım ne şey yapacak.
Hı hı.
O zaman bankaya gideceğim.
fonograf gibi, yani böyle hani söylüyorsun tekrar geriye dönüyor.
Ha, geri yansıyor.
Fonograf gibi <clears throat> nutka geldi, söylettirdi.
Hı hı. Evet.
Ve öyle bir ahseni takvim içinde en
Olsa da söyler zaten yani.
Hı hı.
güzel bir suret ve siret içinde bir sıbgay Rabbaniye, Rabbani bir boya, bak Rabbani bir boya
Şey yap. Anladım.
vermiş ki o maddi, bak maddi, cismani, camit, cansız, cansız kafada manevi, gaybi, hayattar olan beyan ve hitap çiçeği açıldı.
Tamam. Yok yok. Hadi. Selam söyle.
Et parçası, cansız, camit.
Evet. Hı hı.
Ama nasıl konuşuyor, nasıl görüşüyor değil mi? Allah kendine muhatap ittihaz ediyor onu. Evet, açıldı ve o insan, o insan kafasındaki kabiliyeti nutku beyana o derece ulvi, yüksek cihazat ve istidat verdi ki o beyana Sultan-ı Ezeli'ye muhatap olacak bir makamda inkişaf ettirdi. Cenab-ı Hak onunla görüşecek, konuşacak, anlaşacak mahiyette, değil mi?
İnsanı yarattı.
Yaratıyor.
Hı hı.
Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, neyse burasını geçelim. İstidat verdi ki Sultan-ı Ezeli'ye muhatap olacak bir makamda inkişaf ettirdi. Terakki verdi. Yani fıtratı insaniyedeki, insandaki yaratılan, insandaki yaratılan sıbgat-ı Rabbaniye, Allah'ın boyası, hitab-ı ilahi çiçeğini açtı. Yani o boya Allah'ın şuunatı, işleri, sıfatları, e, o isimdeki fiilleri, aynı onlardan birer ölçü verdi insana. Yoksa insan Cenab-ı Hakk'ı tanıyamazdı. Mesela yeme şunları yeter veya e, mesela nasıl diyelim,
Hı. Mesela?
Burası benim diyorsun değil mi? Yani burası benim olduğu gibi bütün kainat da onun. Hemen intikal ediyorsun yani. Kainat kimin? Kainatın da sahibi var. Orada da bir fiiller var, icraat var. Dönüyor, hareket ediyor hem de çok ince hesaplarla. Bunun gibi şefkat, merhamet. Bunlar hep böyle Cenab-ı Hakk'ın o ezeli olan rahmetini, rahimiyetini anlamak, idrak etmek, şuur etmek için verilmiş. İşte o sibga ile bizi sibgalıyor, boyalıyor. Bize de o ölçüleri veriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın o e, nihayetsiz ilmini anlamak için sana da bir cüz'i ilim veriyor. Yani ben buraya kadar diyorsun, buradan ötesi Allah'a ait.
Hı hı.
Hepsi Allah'a ait ama bak orada Allah'ı görüyorsun artık.
Belli yere kadar gidebiliyorsun.
Gidebiliyorsun onu görebilecek kadar.
Evet.
Yani o ilim sahibini görebilecek kadar. O ilmi. Yani bizim ilimimiz mesela şu dükkandaki biraz evvel telefonu karıştırdın. doksan beş mi doksan mı?
Hı hı.
Yani <laughs> bunları da şey yapıyorsun yani ne var ne yok diye. Ama insanın belirli hudutlu yani şeyi.
Sınırlı.
İlmi de, hafızası da, bellemesi de, gözü de, aklı dedik mi? Aklı da belirli bir yer ihata ediyor. Ondan sonra yani işte ahirete yani bu şekilde gidilmez, akıl yoluyla gidilmez diyor İbn Sina.
Çıkamıyor işin içinden.
Bunu söyleyen o, akıl yoluyla gidilmez. Kur'an'da olduğu için iman ederiz diyor. Ve sonra da her şey kendi kendine oldu deyip sapıtıyor. Şeyden dışarı çıkıyor yani. O şeyde aklın kısaldığı yerde, ihata edemediği yerde Allah'a verebilseydi belki alimlerin en yükseği olabilirdi. Çünkü çok yüksek bir künyesi var Üstad. on dokuzuncu sözde okuyor onun künyesini.
İbn Sina.
Evet, bilmem ne Ali aynı zamanda ismi var. Evet, demek ki o boya Allah'ın şuunatı, ondan sonra sıfatları, vasıfları, zatına ait ulvi, kutsi e, icraat yaptığı şeyler bunlar. E, isim, sıfat, yani vasıf veyahut da şuunatı dediğimiz zatına ait şeyler. Onu tam anlayabilmek için o boya olarak şey yapıyor. Bizi de o boyayla boyuyor. Ama bu boyayı biz çok lüzumsuz yerlerde harcıyoruz bazen. Değil mi? Yani mesela biz Bir de şu var mesela, hakkınızı helal edin.
Evet.
Herkeste bu kusur var, hata var. Siz bu yanlışı yapıyorsunuz, ben yapmıyorum, öyle bir şey yok yani.
Tabii canım.
Mesela ezanı Muhammed'e okundu değil mi? Abdestin varsa hemen trak kilitliyorsun, dükkana gidiyorsun. Yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz.
Tabii.
Nöbetle gidiyoruz, namaz kılıyoruz.
Evet.
Birisi yirmi yedi derece kazanıyor. Değiştiriyorsunuz böyle arada bir değil mi?
Tabii canım.
yirmi beş yirmi yedi. Ama bak esas buraya geliş gayesi ona itaat etmek. Ubudiyet yani. Ama biz bu işi ondan önce önceye alıyoruz.
Dünyevi işleri onun önüne geçiriyorsun.
Öne alıyoruz.
Aslında uhrevi iş daha önce geliyor tabii.
Tabii esası o yani. Ama yapamıyoruz yani.
Asıl görevimiz aslında. Yapamıyoruz. Doğru.
Ama yapanlar var.
Allah yapanlardan etsin inşallah.
Üstadın saat elinde, takvim yaprağı elinde. <coughs> Namazı vaktinde kılın demiyor üstad.
Hı?
Bakıyor, saat biri yedi geçiyor. Saate bakıyor, işte takvime bakıyor, biri yedi geçe okunması lazım. Kapatıyor, namaza duruyor. Bütün o her bir yerde vakitler ayrı ayrı giriyor. Her yerin vakti ayrı olduğu için üstad tam zamanında o vakitte, o yerde tam zamanında namaza duruyor. Yani orada muhakkak
Öyle ehemmiyetli davranıyor yani değil mi?
tabii.
Yani namazın vaktini kaçırmak için.
Yani çünkü
Çünkü vakit girdiği anda sorumluluk başlıyor.
sorumluluk başlıyor, bir de
Ölürsen borçlu gidiyorsun.
borçlu gitsen iyi. Sakata vuruyorsun yani.
Evet.
<laughs> Orada ödenmiyor.
Tabii.
Yani birisi söylemişti, ne derece doğru da
Ha, yine ikindi akşama kadar vakti var ama o girdiği anda itibaren üzerimize yük.
o, o çok önemli tabii.
Evet.
Kazaya bırakmak bile, yani şeyi kazaya değil, geciktirmek bile cezası var yani.
Hı? Tabii.
Geciktirmenin bile.
Nasıl bir...
Birisi namaz kıl, kıl yani orada ubudiyet yok. Kabirde bitiyor hepsi.
Hı?
Fakat namazı diyor orada yine kıldıracak Allah diyor. Kim söylediğini hala bilmiyorum.
Hı?
İki santim kalınlığında bir demiri düşünün, bir saç levha kızarmış, nar gibi olmuş.
Hı?
Onun üstünde namaz kılacaksın diyor.
Ne?
Yani ateşiyle yakar manasına mı getirdi? Nasıl yaptı bilmiyorum.
Evet, olabilir.
Evet, burasını bitirelim.
İnşallah.
Bu sıbgayı öğrendik. Boya yani. Bu boya Cenab-ı Hakk'ın şuunatı, vasıfları, isimleri vesaire. Ona ait, zatına ait kutsi işler. İnsandaki sıbgatı ve nakş-ı hikmeti dahi hitap çiçeği açtı. Yani o sanat o derece manidar ve hassas ve güzeldir ki o makine-i ziya hayattaki cihazatı fonograf gibi nutka geldi, söylettirdi. Ve öyle bir ahseni takvim En güzel bir suret ve siret, yani ahlak, edep e, ve suret. Bir de burası bir makam yani. En yüksek alâillîn makamı, insanın çıkacağı en yüksek makam burası. Oraya gidecek bütün levazımatı veriyor Cenab-ı Hak.
İnsan.
<coughs> Tabii insana veriyor. İnsan yardımcı da veriyor, kitap veriyor. Resulleri yolluyor, peygamberleri yolluyor. Evet, söylettirdi ve öyle bir ahseni takvim içinde bir sıbgay Rabbaniye vermiş ki, yani ilim, onlar hep ilim sayılır yani. O ilimle Allah'ı tanıyacağız yani. Vermiş ki o maddi, kafa nasıl? Maddi, böyle cam gibi.
Et parçası.
Sonra et parçası, baştan kemik.
Hı.
Kemikler duruyor değil mi? Kelleler çıkıyor, etler eriyor. Değil mi?
Etler giriyor içine.
Evet.
Sonradan kemik oluyor.
Maddi, kafanın durumu bu. Maddi, cismani, camit, cansız bir kafada. Manevi, gaybi, manevi, gaybi, hayattar olan beyan ve hitap çiçeği açıldı. Konuşuyor yani. Ve o insan kafasındaki kabiliyeti nutku, nutku beyana, o kabiliyet nutku beyana o derece ulvi cihazat, yani beyan ettiği söylemekle kafasındaki o şeyi ne yapıyor? Söyleyebiliyor, konuşuyor. Doldurdu çünkü onu. O derece ulvi cihazat ve istidat verdi ki Sultan-ı Ezeli'ye, yani Cenab-ı Hak onlara manevi, gaybi, hayatlı beyan çiçeği, yani ifade, konuşma verdi ki o derece ulvi istidat verdi ki Sultan-ı Ezeli'ye, Cenab-ı Hakk'a muhatap olacak bir makamda inkişaf ettirdi.
Hı.
Nitekim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o makamda Cenab-ı Hak ile birebir yüze yüz görüştüler, konuştular.
Görüştü. Tabii. O da bir insan. Ama görüştü.
İlk baştan konuşan tabii, ilk baştan konuşan yerler ayrı.
Peygamber. Tabii. Evet.
Birisi vücub alemi, birisi imkan alemi. Peygamberimiz imkanat aleminde, aleminde, Cenab-ı Hak da vücub aleminde
Görüştüler.
görüştüler ama yakın mesafe.
Evet.
Kab-ı Kavseyn diyor, iki yay kadar mesafe var. Evet, inkişaf ettirdi, terakki verdi. Yani, yani kitap derecesine gelen bütün mevcudattaki sanata, yani sıbgat-ı Rabbaniye, hit, e, hitab-ı ilahi çiçeğini açtı. Hiç mümkün müdür ki Kitap derecesine gelen bütün mevcudattaki, bütün mevcut olanlardaki sanata ve hitap makamına gelen insandaki sıbgata, o ilme, vahide ehaddan başkası karışabilsin. Mümkün mü?
Bir olan Allah'tan başkası.
Yani et parçası, camit, cansız, manevi hayatlar konuşabilen bir hale geliyor yani. Bunlar görünmüyor, bilinmiyor yani. Bundan önce okumak istediğim yerde o şeyin, hayatın her tarafa nasıl bir anda gittiğini anlatıyor. Görünmüyor hiç. Evet, demek ki bütün mevcudattaki sanata ve hitap makamına gelen insandaki o sıbgata vahide ehaddan bir olan Allah'tan başkası karışabilsin. Haşa. Bu o yedi fıkradan bir tanesiydi. Mülk kelimesinin ifade ettiği hakikatlardan bir tanesi. Cenab-ı Hak Risale-i Nur'da ifade edilen bu hakikatlarla, bu manalarla Cenab-ı Hakk'ı tanımayı ve ona itaat etmeyi ailece cümlemize nasip etsin.
Amin.
El Fatiha. Şeye okunu.
Hepinize teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Allah razı olsun.